Kıymetli kardeşlerim, her kim Ramazan ayından bir gün oruç tutmayıp ve ömrünün diğer kalan kısmını oruçlu geçirse, Ramazan'da tutulan o bir günlük orucun yerine denk değildir. Anlayacağımız şekilde bir kişi Ramazan'da mazeretsiz olarak keyfiyeten orucunu tutmasa, bıraksa ve diğer kalan ömrünü oruçlu bir şekilde geçirse, yirmi yıl, otuz yıl ömrü ne kadar ise o Ramazan ayında tutulan orucun sevabı kadar asla etmez. Rabbim bizleri oruçlarını hakkıyla tutan kullarından eylesin ve Ramazan ayını bizden razı eylesin. Oruçlarımıza Allah'ın rızasına uygun bir şekilde Allah'ın rızasını kazanmak amacıyla tutanlardan eylesin. Allah'a emanet olun.